Ne haber?
İyi vallahi, ne olsun, sen nasılsın?
İyidir.
İyisin, keyfin yerinde.
İyi iyi.
Şimdi Alya'cığım.
Burak'cığım.
Hoş geldin öncelikle.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim.
Biraz gripim. Kesin sen bulaştırdın bana.
Gripsin. Bugün kafa dağıtmalık, goy goy bir bölümümüz var seninle birlikte.
Wow.
Bir ürün ya da hizmeti kullanan kullanıcıların internetteki ve telefondaki komik geri dönüşlerine ve yorumlarına tepki vereceğiz. Alkış. Bu bölümde abi farklı yerlerden yorumlar aldık ve aldığımız yorumlardan bazıları Türkiye'de en fazla oynanan uygulamalardan birisi olan 101 Okey'e ait.
Okey.
<laughs> Oyunu merak edenler kaçırmasın. Aşağıdaki linkten hemen indirebilirler efendim. Şimdi ilk yorumdan ufak ufak başlıyoruz. Yemek sepeti.
Kuryeniz Kamil Bey biraz sert davrandı. Oo, çok iddialı bir giriş yapmış.
Kuryeniz Kamil Bey biraz sert davrandı. Üstü ıslak olduğu için yağmur mu yağıyor dedim. Hayır, yüzerek geldim. <laughs> Çok iyi ya.
Üstü ıslak olduğu için yağmur mu yağıyor dedim. Hayır, yüzerek geldim dedi. Ve hani bunu yazıp hıza 10 vermiş, servise 10 vermiş, lezzete 10 vermiş.
Kamil Bey'i tebrik ediyorum. Mükemmel bir geri dönüş yapmış. Adam orada bilmem kaçıncı kuryesinin dağıtıma gidiyor. Yağmur yağıyor havada. Yağmurda motor kullanmış. Diyor ki niye ıslak geldiniz, yağmur mu yağıyordu? Yok.
Yok, yüzerek gel.
Kuryelerin işi zor. Canları burnunda, trafiğin içinde motosikletle bir sürü badireler atlata atlata geliyorlar.
Abi
Ondan sonra bir de gelip böyle dalga geçer gibi sorularla bence Kamil Bey çok iyi demiş. Yumuşak bile davranmış.
Aynısı senin başına gelse, bir soru sorduk iyi niyetimizi, niye öyle yapıyorsun dersin.
Şunu çıkarayım sıcak.
Dersin. Dersin Buğra. Demezsen demem de.
Demem.
Tavuk wrap miydi, dereotu wrap miydi anlamadım. Bir önceki siparişimde dereotu hiç yoktu, mis gibiydi. Bunda hadi dereotu koydum, bu kadar mı koyulu? Kardeşim ya, çöpe attım dürümü. Restoran cevabı.
Tavuk wrap'e dereotu koymuyoruz. Ah İbo Usta, ah kafası yerinde değil bu aralar. Aşk acısı çek. O ne ya?
Tavuk wrap'e dereotu koymuyoruz. Ah İbo Usta, ah kafası yerinde değil bu aralar, aşk acısı çekiyor. İnsan bazen hayret ediyor. <laughs>
Ah İbo Usta, ah kafası yerinde değil bu aralar, aşk acısı çekiyor. <laughs> Çok iyi cevap.
İbo Usta.
<laughs> İbo Usta.
Belli ki adam bak para verdiği şeyi çöpe atmış ve böyle dalga geçer gibi cevap veriyorlar adama. Bu ne demek? Ha, kerizin parasını aldık demek yani. Başka hiçbir şey demek değil.
İbo Usta'ya çok üzüldüm, kızmayın.
Ne?
Kızmasınlar.
Kızım olur mu öyle şey?
Yorumunu
Profesyonel bir müessese orası.
Olsun.
Her türlü şeyde maksimum servis.
Konu aşksa gerisi ne? Ha,
Ha. <laughs>
Çay çok güzelmiş, bir tane daha versene.
Şimdi abi bir ses kaydımız var. Hemen kulaklığımızı bir takalım. Senin çok yakından bildiğin çünkü yani sürekli söylediğim bir şey bu.
Sürekli söylediğim bir şey.
Bacım bir sesli mesaj bırakacağım.
Evet.
Evet buyurun, nereden arıyorsunuz?
Gaziantep'ten arayayım.
Sinyal sesini bekleyiniz ve mesajınızı bırakınız.
Sinyal sesini bekleyeyim. Mesajı bırakıyorum.
Mesajı bırakıyorum.
Erkan, Anahtarlar koltuğun altında kalıp beni ara.
Lütfen bir daha tekrarlar mısınız?
Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalıp beni ara.
Olmadı beyefendi, kelimeler anlaşılmadı.
Koltuğun altında kalıp beni ara.
Bir daha tekrarlar mısınız?
Bacım tekrarlayık işte. Koltuğun altında kalıp ara. Anahtar.
Anahtar, anahtar.
Anahtarlar koltuğun altında kalıp ara.
Anahtar.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım anahtarın sağa doğru kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalıp ara diyeyim.
Hocam anahtarın neyini kodlayayım?
Üzgünüz, kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz.
Anahtar diyeyim, anahtar. Nalet sana. Yere.
Adam ağlıyor anasını satayım sinirden.
Erkan.
Anahtar. Sen bunu ilk defa mı dinledin?
Hayır.
Ha.
Oğlum ezbere söyledim ya.
Bir daha yap. Şimdi ritimle. İki gerizekalı çekim yaparsa ne olur? Şimdi seninle birlikte 101 okey oynamaya başlıyoruz.
Efendim canım.
101 okey oynarken yine bu tarz şeylere tepki vereceğiz.
En sevdiğim. Tabii.
Abi oyuna bir yenilik geldi. Rizikolu oyuna giriyoruz şimdi seninle. Ben size anlatacağım nasıl olduğunu.
Rizikoli.
<laughs> Rizikoli değil, Rizikolu. Rizikolu oyuna gireceğiz şimdi seninle birlikte.
Riziko rızıktan mı geliyor? <laughs>
Tekrar 101 Okey Plus'ın nasıl oynandığından bir bahsedeyim ben izleyicilerimize.
Hadi bahset bakalım.
Normal okey gibi diziyorsun abi buraya. Diziklerin toplamı bak şu an 66. 101'i geçerse ortaya açıyorsun. Ve elindeki taşları ortaya açtığın şeylerin yanına koyarak bitirmeye çalışıyorsun.
Evet.
Şimdi Rizikol'da şöyle bir şey var. Mesela okey ne burada? Siyah 12 değil mi?
Evet.
Okey çektim lan.
Ha helal. Heh. Mesela onu şimdi açtığında abi 20.000 çiple girdiysen iki katı. Eğer 3 tane eğer koyarsan çarpı 3 diye katlanarak gidiyor.
Seri aç.
40.000, 60.000, 80.000 çiple ayrılabilirsin ama riskin de o kadar fazla. Çünkü adı ne?
Riziko 5x oldu.
Heh, neden?
Rizikolu.
Buğra.
Canım.
Bir yandan oynarken bir yandan tepki vermeye devam ediyoruz.
Tamam.
101 Okey Plus'ın abi yorumunu açıyorum sana.
Oyunda çay gönderdiğim kız bana geri lollipop gönderdi. Ne demek istemiş olabilir sayın admin? Şikayetçiyim.
Oyunda çay gönderdiğim kız bana geri lollipop gönderdi. Ne demek istemiş olabilir sayın admin? Şikayetçiyim.
Oyunda evet hediye gönderebiliyorsun abi birbirine.
Abi ben şimdi burada Kadir'e mi lollipop gönderdim?
<laughs> Hayır.
Yani şimdi ben böyle cinsiyetçi yaklaşımlara çok karşıyım Burak. Yani lollipop göndermeler falan. Çay gönderiyor bir de kıza. Sen niye çay gönderiyorsun ya?
Önceki bölümümüzde 101 okey oynarken karşı cinsten kişilere hediyeler göndermedin mi?
Abi ben gönderdim ama Peri'ye lollipop yolluyorum. Adnan'a da mendil yolluyorum. Saçma sapan şeyler yollamadım. Oyun sonucu Burak Tatlıcı kazanan!
Birinci miyiz?
Dadadan dadan dadan. Dadadan dadan dadan.
İşte bu be.
Şöyle göstereyim de gerçi şey var da.
İşte bu be. Yaren.
Ne?
Was machst du ya? Hop.
Diğer 12. Heh, işleyeceğim bunları da. Ne kalıyor geriye? 13, 11 kalıyor.
Oo, rizik oldu. Katlandı katlandı.
9 attı.
Şimdi Dalia.
Efendim?
Ekrandaki bilgisayarı görüyor musun?
Yok görmüyorum. Görüyorum tabii ki.
Fiyatını görüyor musun?
99 bin.
Aa, ne?
100 bin liralık bir bilgisayar satılıyor.
Şaka yapıyorsun sen.
Hayır.
Oğlum bu 100 bin liralık bir bilgisayar değil ki.
Çüş 100 bin lira lan. <laughs> Bu ne oğlum, uçuyor mu bu?
100 bin lira. Ona gelen yorumlar.
Müthiş. Çocuklara iki tane aldık. Yani 200 bin lira. Bu fiyata muhteşem performans. İndirim varken kaçırmayın derim. Tam bir fiyat performans ürünü. 193 dislike.
Fena değil. <laughs> Oğlum hakikaten ne yapabiliyorsun 100 bin liralık bilgisayarda?
Fena değil. <laughs> GTA 5 kasmıyor. Bu fiyata başka yerde bulamazsınız. Oğlum millet ciddi yazmamış değil mi bunları?
Yok. Dalga geçiyorlar abi. Bu fiyatını zaten performansı coşmuş olması lazım.
Ha yani. Oha abi 100 bin liraya bilgisayar mı satıyorlar ya?
Laptop lan bir de şey de değil.
Laptop yani bir de.
Bir de %20 indirim yapmışlar. 24 bin lira kazanç. <laughs>
Evet.
Abi ben yine sonuncu oldum. Oyun bitti. Nasıl bitti bilmiyorum. Eksi 3000 puan.
Sonucu oldu.
Evet.
Eksi 3000 çift daha mı gitti?
Evet.
Seri aç ya. Çift aç.
Sağ çift
Kimse çift açmadığı için çift açamazsınız diyor.
Evet, seri aç.
Tamam al hadi al, attım. Arzu seri lütfen yazmış bana. Arzucum.
Oynadık ya.
Oynuyoruz ya. Oyun sonucu kazanan Burak Tatlıcı. 405 bin çiple.
Helal olsun. Şimdi abi bir ses kaydımız var. Bir müşteri hizmetleri temsilcisiyle bir adamın konuşmasını dinleyeceğiz seninle beraber.
Ali Dalyan Tuncay'la görüşecektim.
Kim arıyor?
Demirbank'tan arıyorum.
He.
Görüşebilir miyim kendisiyle?
Ne oldu hayrola?
Bir şey yok efendim, kendisiyle görüşebilir miyim eğer varsa?
Adam ne yapıyor?
Kiminle?
Ha, kiminle?
Ali Dalyan Tuncay'la.
Evet benim, ne oldu?
Bir şey yok. Demirbank'tan arıyorum.
Adam niye nefes nefes oğlum?
Telefon bankacılığımız olan
Oğlum Ali Bey'in kafasına silah mı dayamışlar? Ne yapmışlar? Adam nefes nefese lan.
Şirketlerden alacağım vardı benim.
Anladım.
Fakat krizi diyorlar onlar da.
Ali Bey, ben ödemeyle ilgili aramıyorum. Yani sizin 24 saat işlemlerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir telefon numarası var.
Ya yazık adama.
Ben size bu telefon numarasını tanıtmak istiyorum. Çünkü siz Demirbank'la çalışıyorsunuz.
Tabii tabii doğru. Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru.
Müsaitseniz verebilir miyim bilgi?
He?
Adam heh diye bu telefondakine de demiyor olabilir yani.
Müsaitseniz bilgi verebilir miyim?
Demirbank'tan ne hakkında, telefon muydu? Ne hakkında görüşecektiniz? Ben onu anlayamadım şimdi. Su da bastı burayı, Allah kahretmesin. Bir elimle de suyu temizliyorum, bir elimle de sizinle konuşuyorum.
Evet.
Berbat burası.
O zaman ben daha sonra arayayım.
Tek elimle suyu temizliyorum. Oldu, iyi günler.
İyi günler efendim.
Tek elimle suyu temizliyorum. Oldu iyi günler. Bu anı bekliyordum.
Tek elimle suyu temizliyorum diyor ya. Kim bilir ne yaptı da kendini yıkadı mı? Yoksa ne işler çeviriyor da neyi temizliyor?
Yo. Borular patlamış ya.
Orada mıydın sen?
Abi çok kötü durumda adam, direkt modlanmış ya. Ne gelirse, hangi telefon gelirse herhalde.
Şey böyle,
Şimdi krizi de bahane ediyorlar. Ben size en kısa zamanda ödeyeceğim.
Bu arada bazen kim dadandı ya bana?
Bir şey sorabilir miyim?
Ne?
Ne kadar ciddi oldu.
Ne?
Ne?
Bir şey düşünüyordum da. Ne olur?
<laughs> Tamam sen sor.
Hayır sen sor.
Yok yok lütfen.
Sen sor.
Aa, lütfen lütfen. Aa Burki hadi.
Hayır sor.
Unuttum ki nasıl.
Ben de unuttum.
Ya, bir atıyor ya. Bir atıyor, sinirim bozuldu.
Abi pek oynamayı bilmiyorsun galiba.
Abicim bunu biz yani sen daha doğmadan önce oynuyorduk ya. Ya sen neden bahsediyorsun ya?
Dalya'cığım.
Burak.
Bir yemek sepeti yorumu daha geliyor. Hemen okuyalım.
Bir dakika okuyamayacağım.
Kuryeleri tam bir şapşirik ya. <laughs> Çok memnun kaldım mesela. Lezzet ve servisten.
Alttaki restoran cevabı. Beğenmenize sevindim. Yalnız şapşirik nedir anlayamadım ama puanlardan anladığım kadarıyla iyi anlamda kullanmışsınız. Lütfen kurye elemanımı asılmazsın. <laughs> Sevinirim. Ciğerci Halit mi?
Bence üstteki yorumu yazan aynı sene.
Şapşirik demem yani.
Ne dersin? Tontiş.
Tontik.
Tontik.
Kurye elemanıyla sevgili bunlar.
Ciğerci Halit.
Ciğerci Halit kurye, kurye erkekse ciğerci Halit'le arasında nasıl bir ilişki var?
Niye olamaz mı?
Burak ya!
Ne? 42 diyor zaten, sen hayatta bunu bitiremezsin.
Bitireceğim, sus.
İşler taş attınız ve 101 ceza <laughs> puanı yediniz diyor. Ona da mı dikkat edeceğim? Uyarmadı. Uyarmadı beni. Girdi ya 101.
Şu altlarında kırmızı olanlar var ya, bunlar işler abi.
He.
Yine 101 okey gelen
Şu elden bitmenin verdiği zevk var ya, en son 2014 Metallica konserinde erkek arkadaşımın omuzlarını hissetmiştim benzer hissi herhalde.
O böyle çok kral bir his. Gerçekten hani anladın mı? Konuşma. Susun ve de yaz yani. Çarpı 2 yaz.
Ego şişiyor falan. Okuyabiliriz. 101 okey gelen bir yorum. Hüseyin, bu seni yansıtan bir yorum.
Evet. Şu elden bitmenin verdiği zevk var ya, en son 2014 Metallica konserinde erkek arkadaşımın omuzlarında hissetmiştim. Benzer hissi herhalde. Vallahi ben de oyun sonucu eksi 80 bin.
Oğlum sonuncu olmuşsun.
Ya benden ötürü mü? El çok kötü geldi.
80 bin, 20 binlik oyuna girdik, 80 bin çip kaybetti.
Ya benden ötürü değil ya. El çok kötü geldi.
Yine bir yorumumuz olacak. 101 Okey Plus'ın abi yorumunu açıyorum sana.
Feride K. O bu Şahin K'nın kız kardeşi olabilir. Diye oyun arkadaşım var. Kıza aşık oldum. Soy ismini öğrenmem lazım. Yardımcı olursa <laughs> memnun kalırım.
O zaman bunu yazan çocuk bizi izliyorsan buranın altına yaz. Burki seni kalpleyecek. Feride sen de bizi izliyorsan sen de like at. Birleştirelim, sevenleri kavuşturalım ya.
Neyine aşık olmuş olabilir anladın mı mesela?
Kanka olur öyle şeyler.
101 oynuyorsun.
Bak biz de World of Warcraft diye bir oyun oynuyorduk. Abi güzel zaman geçirince bir de kız olduğunu öğrenince orada hormonlar devreye giriyor.
Hı.
Tamam mı? Orada şey oluyorsun böyle. Kızdan tanımasan bile etkileniyorsun yani, anladın mı?
Ama neyinden etkileniyorsun?
Ha işte o gizem işte.
Ne güzel taş attı falan böyle.
O gizem gizem o gizem, anladın mı?
Ha.
Ama bu çocuk tabii belli yani ergenlik döneminde olduğu için böyle aşık oldum falan. Ne olur bana bunu bulun, bulmanız lazım.
Abi bak.
<laughs> Zor durumdayım, okey plus.
Evet. Buğra. Bölümümüzün sonuna geldik abi. 101 Okey Plus'ta 2 kere oynadım. İkisinde de birinci oldun. Öncelikle tebrik ediyorum.
Aynen.
Alkışlıyorum seni. Bölümümüzün sonuna geldik efendim.
Evet Burak'cığım, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
İyi günlerde kullanın.
İyi günlerde kullanın. Yine merak eden arkadaşlar aşağıdaki linkten 101 Okey Plus'ı indirebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Ben beceremedim ya.
Abi evet. Niye olmadı?
Abi el gelmedi.
Son olarak 101 Okey Plus'ı indirmek isteyen arkadaşlarımız için aşağıda linkler var.
Hangi?
Hangi mi?
<laughs> Espri yaptım.
Hangi link mi?
Hani hangi aşağıda böyle aşağıda.
Ha.
2-0.
Otur ya.
0-0.
Demedin ki, demedin ki.
Sus.
Ah demedin ki.
Sallıyor mu şu an? Öyle bir şey yok değil mi?
Ama şöyle bir şarkı var. Demedim mi, demedim mi?
Değil mi? Ah.
Kızım sana söylemedim mi?
Lemedim mi?
Demedim mi, demedim mi?
Demedim mi? Demedim mi?
Gönül sana söylemedim mi?
Demedim mi?